Otomobil Atlası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugünkü inceleme konuğumuz Nissan Qashqai. Nissan Qashqai ilk olarak iki bin altı yılında satışa sunmak üzere hazırlandı ve iki bin yedi yılında satışa sunuldu. iki bin on üç yılına kadar J on kodlu kasa, yani karşınızda gördüğünüz kasa üretilirken iki bin on üç yılı itibariyle J on bir kasa, iki bin yirmi bir yılı itibariyle de J on iki kasa üretime başlanmıştır. Halihazırda da J on iki kodlu kasa üretilmektedir. Karşımızdaki araç ise ilk nesli makyaj öncesi, yani faz bir kasa dediğimiz iki bin sekiz model bir J on. Bu araç piyasaya ilk sürüldüğünde üç farklı motor seçeneğiyle Türkiye'de ülkemize satışa sunulmuştu. Birinci motorumuz tipik atmosferik bir benzinli motor, yüz on beş beygir güç üreten bir altı benzinli beş ileri manuel şanzımanla konumlandırılmış şekilde satışa sunuldu. İkincisi ise Türkiye'de en çok sevilen motorlardan bir tanesi olan bir beş D C I dediğimiz D C I motor. Yine o da yüz beş beygir güç, altı ileri manuel şanzımanla satışa sunulmuştu. Şimdi test konumuz olan aracımız ise iki sıfır dizel otomatik yüz elli beygir güç, üç yüz yirmi Newton metre torka sahip olan karşımızdaki Nissan Qashqai. Yerden yaklaşık olarak yirmi santim yüksekliğe sahip olması özellikle ülkemizde oldukça sevilmesini sağlamıştır. Hala da en çok satan S U V tarzı araçların başında gelmektedir. Bu araç iki bin dokuz yılında ufak bir makyaj yedi ve makyajla beraber çok hafif değişiklikler yaşandı. Ancak kasa hemen hemen aynı bırakıldı. İçerisindeki şanzıman Jatoa üretimi bir Japon şanzımandır. Tipik tork konvertörlü altı ileri bir şanzımanla gelmektedir. Bu şanzıman için şunu söyleyebiliriz. Ömürlük bir şanzımandır ve genel olarak bakım ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Tabii ki sizler yine de her elli veya seksen bin kilometrede bir Nissan Matic Fluid Tip S kodlu yedi buçuk litrelik bir yağ ile aracınızın motor ve şanzıman sağlığını koruyabilirsiniz. Periyodik bakımlarda şanzıman yağını değiştirmeyi de ihmal etmeyin. Aracımızın şöyle en başından öyle içeri doğru tanıtmaya başlayalım. Şöyle gördüğünüz baby face bir yüzle bizi karşılıyor. Tipik bir kurbağaya benzetiyorum ben bu ön tasarımını. Farları şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Halojen farlarımız var. Sis farlarımız var. Şöyle kocaman bir Nissan logomuz var. Altta da siyah böyle panjurlar bizi karşılıyor. Hemen şurada kaputun üzerinde şöyle güzel iki tane çıkıntı var, görüyorsunuz. Bu çıkıntı bence çok güzel olmuş. Hemen şöyle alta indiğimiz zaman da şu şekilde silecek sularının, fişkiyelerinin olduğu bir katman görüyoruz. Yan tarafa doğru geldiğimizde on yedi inçlik bir jant takımı bizi karşılıyor ki bence çok yakışıyor bu jant kombinasyonu bu araca. Hemen şurada sinyal farlarımızı görüyoruz. Bu makyajlı kasadan sonra şuraya da alındı. Yan tarafta bu aracın en tipik özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, kapılarımız şöyle anahtarsız giriş ve çalışmayla açılıp kapanıyor.
Yan tarafa geçiyoruz. Arka tasarımına baktığımız zaman ise yine o hırçın olmayan bir kaş tasarımının bizi karşıladığını görebiliyoruz. Aracımızın şöyle bagajından da gösterelim. Şuraya basarak bagajımızın kilidini açıp şu alttaki tuş vasıtasıyla da bagajı kaldırabiliyoruz. Bagajımız o yılların sınıfına göre oldukça yeterli. Yaklaşık olarak dört yüz on litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Şöyle baktığımız zaman da şurada bir aydınlatma da görüyorsunuz arkadaşlar ve hemen şurada, şuradaki alt kısımda da şöyle gösterelim. Yine yedek lastiğimizi ve istepnemizi görmemiz mümkün. Arka yaşam alanına geçelim. Şöyle kapımızı açalım. Hemen kapıdaki tokluk hislerine bakalım birazcık. Şimdi arabamız çok aşırı kaliteli bir tokluk hissine sahip değil. Ancak kapının açılıp kapanması orta sertlikte veya orta yumuşaklıkta diye de lanse edebilirsiniz. Çok tok malzeme olmamakla birlikte yeterli diyebiliriz. Hemen şurada bir tane su şişesi sığacak kadar bir saklama alanımız mevcut. İçerisi deri koltuklarla kaplı ve şurada bir tane kol dayama bizi karşılıyor. Bu kol dayamada da iki tane bardaklık konumlandırılmış. İçeriye geçelim. Burada bebek koltuğu olduğu için ben yine bu koltuğu kendime göre ayarladım. Benim boyum bir seksen üç. Arka koltukta hemen hemen şöyle dört parmağa yakın bir boşluk ve üst tarafta ise şöyle gösterelim. Hemen hemen dört parmağa yakın ne bir kafa boşluğu bizi karşılıyor. Yani yeterli bir seviye. Şurada hafif bir şaft tüneli var. O yüzden üçüncü yolcu şu koltukta çok aşırı rahat edemez arkadaşlar. Aşırı uzun yolculuklarda. Yani İstanbul'dan Tekirdağ, Sakarya'ya gidebilirsiniz ama Ankara'dan sonrası sizi yoracaktır. Arkadan ön tarafa bakış da şu şekilde. üç tane şöyle kol dayamamız, yani şöyle tutamacımız da bizi karşılıyor. Şurada herhangi bir küllük, herhangi bir havalandırma bulunmamakta, bu bir eksi. Şu kapı kollarında da şöyle güzel krom detayları görmek mümkün. Hadi dilerseniz arabanın ön tarafına geçelim. Aracın ön taraflarına geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar anahtarsız giriş bulunmakta. Anahtar cebinizdeyken şu tuş vasıtasıyla kapılarınızı açabiliyorsunuz. Hemen yan tarafa geldiğimiz zaman yine bakın şöyle ben buradaki eşyaları sakladım. Yani kaldırmadım görün diye. İki tane şişesi, işte şöyle kalemlik, parfüm şişesi, gözlük kabı gibi ufak tefek ıvır zıvır eşyanızı saklayabilirsiniz. Dört camımız tam otomatik ancak tipik Japon demiştik. Yalnızca şoför tarafı tek tuşla açıp kapanabiliyor. Diğer tuşlar basılı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi minderlerimizin ileri geri, yukarı aşağı ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sıklık ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Otomatik değil, birazcık böyle manuel elinizle yapabilmeniz gerekiyor. Hemen şu aşağıda da gördüğünüz gibi benzin açma butonu var ve kaputu buradan görebiliyoruz arkadaşlar.
Şurada E S P on off tuşu var ve şurada da yan aynaları açıp kapatabileceğiniz bir malzeme bulunmakta. İçeri geçtiğimiz zaman bu aracın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, bu araçta start stop bulunmakta. Yani yine anahtarsız çalıştırma dediğimiz olay mevcut. Anahtarını gösterelim. Anahtar şu şekilde arkadaşlar. Yani çok böyle değişik bir anahtar yapısı var. Anahtarla ilgili de birkaç bilgi vereceğim. Araç çalıştırmak istediğiniz zaman anahtar yok. Ancak şurada bir tane kontak görüyorsunuz. Frene bastığınız zaman bunu bir kere bastırıp yukarı kaldırdığınızda kontak devreye giriyor. Bakın yine sağa doğru bir kere çekiyorum. Kontak açıldı. Yine frene basılı tuttum. Yine şuradaki kontağı sağa doğru çektiğim zaman araç çalışıyor arkadaşlar. Anahtar olmamasına rağmen aynı anahtar varmış gibi kontağı çevirmeniz gerekiyor açılması için. Anlatacağım aracımız iki yüz elli üç bin kilometrede. Bakalım iki yüz elli üç bin kilometredeki bir araç bize neler sunacak, onu birazdan izleyeceğiz. Aracımızın şurada ses sistemini kontrol edebileceğiniz tuşları mevcut. Radyo, ileri geri, ses açıp kapatma ve telefonla konuşma. Bu Android Tape'de Bluetooth var ancak Bluetooth'ta yalnızca telefonla görüşebiliyorsunuz. Yani ekstradan Bluetooth'u bağlayıp müzik dinleyemiyorsunuz. Birazcık eski bir Bluetooth sistemi var ama yine de yeterli ve Bluetooth konuşmaları çok kesintisiz yapılabiliyor. Ben sevdim. Hemen buradaki iki tane tuş vasıtasıyla set dediğimiz, şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Yol bilgisayar ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Ne kadar yol gittiğiniz, kaç kilometre menziliniz kaldı, kaç saattir araba sürdüğünüz gibi yakıt tüketim ayarlarını buradan bakabiliyorsunuz. Aynı şekilde iki yüz kırk kadranımız var ve altı bin devir gösterge saatimiz var. Saat göstergesi de bu arada burada gördüğünüz gibi. Hemen bu tarafa geçtiğimiz zaman tipik Renault'lardan alışmış olduğumuz ızgaralıkları görmeniz mümkün. Yine buradaki ses sisteminden bahsetmiştik ve bu araç en full paket araç olmasından mütevellit çift yönlü dijital klima, bir on iki volt çıkışı ve bir de şurada bir klima vasıtası tuşu var. Bu klima tuşuna bastığınız zaman şoföre aşırı bir sıcaklık üflemiyor arkadaşlar. Şoförü koruyabiliyor. Burada tork konvertörü şanzıman kolunu görüyorsunuz. Altta ise bu araçlarda en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu araç bu arada dört artı iki ve dört çarpı dört çeker arkadaşlar. Bu araba dört çarpı iki ve dört çarpı dört çeker arkadaşlar. Baktığınız zaman burada oto tuşunu aldığınız zaman auto modda araç kendini ayarlıyor ve siz ne zaman bozuk yollara girdiyseniz o onu tespit ederek dört çarpı dörde geçiyor. Şu modda kilit modu. Şurada auto'ya aldığımız zaman bakın şurada bir tane look işareti yanıyor. Bu dört çekere geçtiğini gösteriyor. Sola çektiğim zaman ise bunu kapatıyoruz. Hemen şu arka tarafta şurada koltuk ısıtmalar var arkadaşlar. Koltuk ısıtmalar gerçekten güzel çalışıyor. Çünkü bu bir deri koltuk. Kışın oldukça soğuk, yazın da oldukça sıcak yapıyor. Kışın o soğukluğu koltuk ısıtmayla çözebiliyorsunuz. Tabii ki yazın yapacak bir şey yok. Şurada iki tane bardaklık gözü yapmışlar. Bence Yeri güzel. En azından içeceğimize rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Ve burada da ileri geri yapabildiğiniz bir tane kol dayama mevcut. Kol dayamanın içerisi de şu şekilde bence genişliğe yeterli. Şöyle elimle de gösterecek olursam hemen hemen kolumun saat kısmına kadar, yani şu bayağı bir on beş santime kadar girebildiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada karartma özelliği olan bir dikiz aynamız var. İki tane ışıklı makyaj aynalarımız var. Ve yine şöyle baktığınız zaman da soğutma özelliğine sahip bir torpidonun olduğunu söylememiz mümkün. Aracımızın iç detaylarıyla ilgili her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Dilerseniz şimdi sürüşe geçelim. Evet, sürüşe geçtik. Öncelikle direksiyon hissiyatından bahsedelim arkadaşlar. Direksiyonumuz tipik hidrolik direksiyon. Eski sistem direkt hidrolik sisteme sahip. Hissi bir direksiyon. Ne kadar çevirirseniz o kadar tepki alıyorsunuz. Yani hissiz bir direksiyon değil, onu söylemek istiyorum. Süspansiyonlarımız görüyorsunuz şu an lakalardan geçiyorum veya böyle bozuk yollara girdiğiniz zaman süspansiyonların sert olmasından dolayı yolu hissediyorsunuz. Ancak bu sertlik size yol tutuşu olarak geri dönüyor. Yol tutuşu araç su olmasına rağmen oldukça iyi, başarılı. Tabii ki yerden yirmi santim yüksekte olması ani dönemeçlerde, ani dönüşlerde aracın yoldan kopmasına neden olabilir. O yüzden dikkatli sürmenizde fayda var. Şöyle devam edelim. Evet, şurada hız sabitleme tuşumuz olduğunu söylemem lazım. Hemen şuradaki on tuşuna basarak şuradaki ışığı aktif ediyorsunuz. Sonra da yukarı bastığınız zaman şu an hız sabitleyicimiz devreye giriyor ve hız sabitleyicinin hızını şuradaki tuş vasıtasıyla yukarı doğru basarak bakın hızlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an yüz kilometre hıza aldım. Tabii ki buradaki limite uymam gerekiyor. O yüzden seksene geri ineceğim. Bu şekilde gösterecek olursak, kapatmak isterseniz de şuradaki on off tuşuna basabilirsiniz. Tekrardan bastığınız zaman ise gördüğünüz gibi devreden çıkacaktır. Aracımızın kör noktası çok fazla yok. Araç yerden yüksek, yan aynalar kocaman, arka dikiz aynasıyla yolu çok iyi görebiliyorsunuz ve şuradaki A sütunlarının da kalınlığı aşırı değil. Bu sebeple yolda çok fazla kör nokta yok. O yüzden bir bayansanız, yani bir kadınsanız da bu aracı tercih edebilirsiniz. Kullanımı oldukça rahat. Tork konvertörlü şanzımana gelecek olursak, şanzıman arkadaşlar zaten Renault'un da kullandığı, yıllarca e, birçok eve misafir olmuş bir şanzıman arkadaşlar. Şanzıman aşırı vites geçişlerini hissettirmiyor. Yani yarı otomatik bir şanzıman gibi değil. Tam otomatik şanzıman olduğunu hissediyorsunuz. Ancak tabii ki bir D S G gibi anlık karar veremiyor, hızlı karar veremiyor. Atik değil şanzıman. E, o yüzden vites geçişlerini bir yerde siz kontrol etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Bu arada triptonik bir vites olduğunu söylemem mümkün. Şöyle sola attığım zaman manuel moda geçiyor. Yukarı, yukarı doğru şöyle ittiğim zaman vites atıyor.
Şöyle yine otomatiğe alayım. Aşağı doğru indirdiğiniz zaman ise vites küçültüyor. Şu hemen sağa çektiğiniz zaman ise yine otomatiğe alıyor diyebilirim. Şöyle sesleri belki duyuyor musunuz bilmiyorum ama araç on altı yaşında bir araç. iki bin sekiz model bir araç olduğunu söylemiştik. Belli başlı trim sesleri duymanız mümkün. Özellikle süspansiyonlarda soğuk havalarda gacırdama, gıcırdama yapabiliyor. Araba ısındıktan sonra tamam bu gacırdama kesiliyor. Yine de arabanın hemen hemen yapı olarak sert plastikle bözene olduğunu söyleyebilirim. Yalnız şuralar birazcık yumuşak diyebileceğim tabirle yumuşakımsı bir plastiğe sahip. Şöyle hızlanmasına baktığınız zaman araç atik bir araç. Tabi burada yüz elli beygir güç ve üç yüz yirmi Newton metre tork olduğu gerçeğini de göz ardı etmemiz gerekiyor. Yani bu aracın bir altısı çok fazla yeterli gelmeyecektir sizlere. Çünkü atmosferik bir motorla gelmiş olacak. Turbo da olmayacak o araçta. Bu aracın, yani bu model Qashqai'da en fazla kullanılan ve en çok tutulanının bir beş olduğunu da söylemem mümkün. Yalnız bir beş D C I motor, yani D C motor bu yıllarda otomatik şanzımanla gelmediğini de söylemem gerekiyor. Yani otomatik şanzımanlı bir Qashqai J on kodlu kasa almak istiyorsanız ya bir altı ya da iki sıfır motorları tercih etmek zorundasınız. iki bin on üç yılından sonraki makyajlarla beraber artık bir beş D C I motorlarda da otomatik şanzıman görmeniz mümkün. Şöyle yolumuza çıkalım. Birazcık da yolda limitlerimizi zorlayalım arkadaşlar. Aracın bu arada yakıt tüketiminden de bahsetmek istiyorum. Hazır yolumuz açılmaya başlamışken. Arkadaşlar bu aracın yakıt verileri bir tık yüksek. Zaten fabrika verisi diyor ki şehir içlerinde on nokta bir litre yakıt tüketimi var. Uzun yollarda da altı litrelere düşürmeniz mümkün. Ancak benim gibi kısa mesafelerde kullanıyorsanız, ki dizel araçlar biliyorsunuz kısa mesafelerde kullanıma uygun araçlar değiller. Aracın ısınması lazım ve belli bir süre yol gitmeniz gerekiyor. Ben daha aracı kontağını açıp yirmi dakika yol alıp geri kapatıyorum ve genelde ara sokaklarda sürdüğümden dolayı aracı açıkçası çok fazla ısınmadan arabayı park etmiş oluyorum. Bu da aracımın yakıt tüketimini yaklaşık on iki litrelerde tutuyor. Yani İstanbul şehir içi trafiğinde kullanacaksanız ve yol kilometre mesafeniz fazla değilse bu aracın bir altı benzin L P G kombinasyonunu tercih edebilirsiniz. Ama şehirler arası yolculuk yapacaksanız veya çok trafikli bir bölgede yaşamıyorsanız iki motor çok tatlı gelecektir. Çünkü bir beşlerde dört çarpı dört özelliği yok. dört çarpı dört özelliği de çok tatlı bir özellik. Özellikle hafif arazilerde ben kullanılan ve çekilen videolarını gördüm bu aracın. Oldukça başarılı bir yol tutuşu sunduğunu söylemem gerekiyor. Aracın frenlemesine de söylemek istiyorum. Frenlerimiz güzel, tipik Nissan Renault freni aslında.
Ne kadar basarsanız o kadar tutuyor arkadaşlar. Yani zank diye yapıştırmıyor sizi fren. Size bırakıyor o ayarı ama frenleme sisteminin iyi olduğunu söylemem mümkün. dört disk frenle geliyor. Fren mekanizması, onu da söylemiş olalım. Güvenlik paket olarak Euro N C A P'tan beş yıldız aldığını da eklemem gerekiyor. Başarılı bir araç arkadaşlar ama ben aracın dış kaporta aksamını çok beğendiğimi söyleyemem. Çok ince saçtan yapılmış olduğunu, e, yaptığım gözlemler ve incelemelerle bu sonuca, bu kanıya vardım. Araç bir tık daha böyle kalın saç yapısına sahip olabilirmiş. Tabii ki ölümcül kazalardaki kurtarma durumu nasıl gözlemlemedim. İnşallah da gözlemlemeyiz. Şimdi anlatmak istediğim birkaç özellikten bir tanesi de şu el freni konumu. Bence el freni konumu çok güzel yere konumlanmış. Hemen elinize cuk oturuyor. Şöyle kaldırabiliyorsunuz hemen. Kaba bir el freni değil arkadaşlar öncelikle ve çok böyle göze batmıyor. Yani belki elektronik el frenleri olabilir diye düşünebilirsiniz ama bu yıllar için çok güzel yere konumlandırdığını söylemem mümkün. Araçta bu arada en full paket olduğunu söylemiştik. Araçta otomatik far, otomatik, e, yanan işte ön farlar, arka farlar, hemen şuradan sis farı kontrollerinizi yapabileceğiniz mekanizmanız. Yine şöyle bir kere aşağı indirdiğiniz zaman hemen şu aşağı tuşa basarak otomatik mod alabileceğiniz silecekleriniz bulunmakta. Aracın şöyle hemen kısa hızlanmasını da söyleyeyim. Bakın. Mesela anında yüz kilometre hıza gelebiliyorum ki fabrika verisi zaten sıfır yüzü on bir saniyede alabileceğinizi söylüyor. Bu aracın ağır olduğunu da eklemek istiyorum. bir buçuk ton üzerinde bir araç. O sebeple bu motor kombinasyonuyla çok iyi şekilde ivmelenebiliyor aracımız. Yol tutuşumuz da oldukça iyi olduğunu zaten eklemiştik. Oh, trafiğe mi denk geldik? İstanbul'un genel hali budur arkadaşlar. Yani İstanbul'da maalesef trafiksiz bir ortam yok. Bugün pazar günü ve saat on iki elli üçte dahi bu şekilde trafik görmeniz mümkün. Trafiğin saatinin olmadığını söylememiz gerekiyor. Bu araçla ilgili çok fazla kronik bir problem yok bu arada. Yani tipik Renault motorları zaten ki iki sıfır motoru biliyorsunuz. Nissan X-Trail, işte Renault Laguna, e, Megane, Latitude, Safari gibi birçok markasında da kullandı. Aslında bir beş D C I motorun bir tık daha geliştirilmiş hali, yüz elli beygiri yükseltilmiş hali. O yüzden herhangi bir Renault fabrikasında veya Renault servisinde bu aracın motor ve yürüyen kısmını halledebilirsiniz. Belki dış aksamlar bulabilir misiniz diye endişelenmemiz gerekiyor ki o da büyük şehirlerdeyseniz bir telefonla Onu da halledebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadan bu aracın parçalarını bulmanız mümkün. Çünkü, çünkü iki bin on üç yılına kadar üretildiğini biliyoruz. Yürütme maliyetleri de çok fazla pahalı olan bir araç değil. Yalnızca e, yedi buçuk litre yağ ile motorun bakımı yapılıyor. Yani yedi buçuk litre yağ almanız gerekiyor. Diğer markalara göre minimum iki buçuk litre daha fazla yağ almanız demek. Yani yüzde elli daha fazla para ödemeniz anlamına geliyor. O da normal. Motor büyük bir motor, iki sıfır bir motordan bahsediyoruz. yedi buçuk litre alması da gayet normal diyebiliriz o yüzden. Aracın direksiyonu çok tatlı. Hemen hemen buradaki her yere basarak direksiyondaki şu kısmın herhangi bir yerini kullanarak kornanızı aktif hale getirebilirsiniz. Müzikle ses sistemi çok aşırı kaliteli değil ancak yeterli bir, e, hissiyat sunuyor. Yani daha iyi bir bas alayım isterseniz tabii ki ses sistemi yükseltme yapmanız gerekebilir. Bunun iki bin on yılında bir makyaj yediğini söylememiz mümkün. iki bin on yılındaki makyajda Bose ses sisteminin kullanıldığını biliyoruz en dolu paketlerinde. Bir de cam tavanlı olan versiyonlar da var. Bu araç en full paket olmasına rağmen cam tavan bulunmamakta. O yıllarda opsiyonlu olarak alındığını biliyoruz. Yani isteğe bağlı olarak cam tavan alabiliyorsunuz. O yıllardaki cam tavanlar açılır değil yalnız. Yalnızca, e, cam var. Yani herhangi bir sunroof özelliği yok. Bilginiz olsun. Şöyle ara hızlanmalarını tekrar edecek olursak. Bu arada bu aracın devir saati çok iyi. Yani yüz otuz kilometre ile iki bin devirlerde seyredebilirsiniz. Devir aralığı geniş. Bu da uzun yolda yakıt tüketimini oldukça düşürüyor ve motor sesini çok fazla duymuyorsunuz. Yalnız böyle kısa mesafeli yollarda motor dizel olduğu için bu sesi duymanız mümkün. Hızlandıkça sesi duymuyorsunuz. Çünkü o şekilde bir absorbe yöntemi uygulamışlar. Rüzgar sesi de doksan kilometreden sonra hafif hafif başlıyor. Yerden yüksek olmasından dolayı birazcık rüzgar sesi almaya başlıyorsunuz. Yol sesi de öyle aman aman alan bir araç değil. Yine o da doksan yüz kilometrelerden sonra hafif hafif gelmeye başlıyor. Ama rahatsız edici bir yol sesi yok arkadaşlar. yüz yirmi kilometre hızın üzerinde asıl, e, rüzgar ve yol sesi almaya başlıyorsunuz ki bu arabanın zaten limitleri yüz elli yüz altmış kilometreler. Bunun üzerine zaten çıkmanızı önermem ki yine, e, Karayolları'nın Emniyet Genel Müdürlüğü'nün belirlemiş olduğu hız limitlerine de uymanızı tavsiye ederim. yüz kırk kilometre hızın üzerine çıkmanıza gerek yok şehirler arası yolda. Zaten İstanbul trafiğinde yirmi ile otuza gittiğimiz için herhangi bir hız limitinden de bahsetmemiz mümkün değil. Arkadaşlar bu araçla ilgili şu an için anlatacaklarımız bu kadar. Bu trafikte sizi daha fazla boğmak istemiyorum. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.